Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilir. Süresi altı ayı geçemez. altı aydan daha az bir sürede üç ay, dört ay, beş ay mesela ilan edebilirsiniz ama altı aydan fazla ilan edemezsiniz. Uzatma süreleri de her defasında dört ayı geçmemek üzere dörder ay şeklinde uzatabilirsiniz. Ancak bu en fazla dört aydır. Mesela bir ay uzatabilirsiniz, iki ay uzatabilirsiniz ama dört aydan fazla uzatamazsınız. dört ayın bir sınırı var mıdır sayı olarak? Hayır. Defalarca kez dört ay uzatılabilir. Peki kim uzatır? Türkiye Büyük Millet Meclisi uzatır. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesinde ise kanun hükmünde olduğuna çok dikkat etmelisiniz. üç ay içinde mecliste görüşülür. Aksi halde yürürlükten kalkar. Bakın burada üç aylık bir süre var mecliste görüşülmesi için. Ancak olağanüstü halde böyle bir süre yok. Zaten olağanüstü halin süresi altı ay. altı ay sonunda arkadaşlar eğer uzatmazsanız zaten kendiliğinden sona erecektir. Burada da üç aylık bir süre net olarak anayasamızda verilmiştir arkadaşlar.